İlk defa burada söylüyorum. Çok önemli bir şey. Tarihi bir şey söylüyorum. Yani Trabzon'da MTO toplantısı yapıyoruz. Trabzon maçı var, derbi maçı var. Salon tıka basa dolu. Cumhurbaşkanlığından aradılar.
Hı.
Tamam mı? Oradan aradılar. Ben konuşurken baktım telefon. Dedim arkadaşlar özür dilerim, telefona bakmam lazım. Baktım. Dediler ki hocam şu an Gazze'deyiz dediler. Dediler ki hocam şu an Gazze'deyiz dediler. Bu kadar. Şu an Gazze'deyiz dediler. Yani Bosna'da da öyle oldu. Bosna'da da biz niye bir şey yapamıyoruz?
Ama bu büyük açıklamaydı hocam.
Biz niye bir şey yapamıyoruz?
Hemen böyle geçmeyelim bence. Bu büyük açıklamaydı yani.
Yani evet öyle.
Hani her seferinde çıkıyor birileri diyor ya, niye o zaman gitmiyoruz? Niye orada yokuz?
Evet.
Cumhurbaşkanımız şöyle demişti. Gördüğünüz ya da görmediğiniz pek çok yerdeyiz demişti.
Evet. Tabii.
Şundan emin olun ki biz Filistin meselesinde, Gazze'de yaşananlar konusunda gözükenden çok daha fazlasını yapıyoruz. Yapmayı da sürdüreceğiz.
Siz şimdi dediniz ki Gazze'deyiz.
Ben de bunu buradan açıklıyorum. Yani bu kadar yani. Daha ötesine gerek yok.
O zaman daha ötesini zorlamayayım. Aynı Bosna'da olduğu gibi dediniz.
Aynen Bosna'da olduğu gibi, aynen Kosova'da olduğu gibi. Yani Bosna'da katliamlar yapılıyordu, biz neredeyiz? Biz niye bir şey yapmıyoruz falan diye böyle ortalığı karıştırıyordu insanlar burada. Yani biz dünyanın ruhunu temsil ediyoruz. Yani Türkiye dünyanın ruhudur, mazlumların umududur, zorbaların kabusudur. Bunu bangır bangır her yerde söylüyorum ben. Herkes bunu söyleyecek. Bunu yarın İngilizler de biliyor bunu. Türkiye'nin dünyanın ruhu olduğunu, mazlumların umudu olduğunu, zorbaların kabusu olduğunu. İngilizler de biliyor, İranlılar da biliyor, Araplar da biliyor, ondan sonra Amerikalılar da biliyor, Yahudiler de biliyor. Hepsi biliyor. Tamam mı? Sadece biz bilmiyoruz. Bu kadar.
Bilmiyormuş gibi yapıyoruz.
Bilmiyoruz. Yani bizim aydınlarımız, entelektüellerimiz, entelijansiyamız bunun farkında değil.
Hocam kimin aydını ki bunlar ya? Ben gerçekten söylüyorum.
Tabii.
Ya bunu hiç şey yapmadan.
Ama işte ben onu söylüyorum. Bak aydını olmayan, entelijansiyası olmayan daha genel anlamda daha kuşatıcı bir kavram. Öncü kuşakları, bizi daha Türkçe bir kavram kullanmış olayım. Öncü kuşakları olmayan bir toplum ön alamaz, ön açamaz, önden gidemez, öncülük yapamaz. Her alanda yani tam Türkçe bunu kavramsallaştırıyorum. Öncü kuşak sahabe nesli demek. Benim tarifim yani Medeniyet Tasavvur Okulu'nda benim yetiştirmeye çalıştığım kuşağın adı öncü kuşak, tamam mı? Dolayısıyla ben bu dünyada yaşayan ama bu dünyayı yaşamayan çağrısı çağını kuracak, çağrısı çağını kuracak bir öncü kuşak. Benim derdim o. Yani Gazali'dir o, yeni Gazali'dir, yeni Razi'dir, yeni Razilerdir, yeni İbn Sina'dır, yeni İbn Arabi'dir, yeni İmam Rabbani'dir, tamam mı? Yeni Sinan'dır, Itri'dir, Konevi'dir, Mevlana'dır. Bunların tohumlarını ekmemiz lazım. Bunları yetiştirmemiz lazım.
İşte az önceki sorduğum şey tam buydu. Yani o 1200'lü yıllardaki o zor zamanların içinden hep büyük adamlar çıktı.
Tabii.
Yani kafamdaki cümle hep şudur. Yani zor zamanlar büyük adamlar çıkarır. Ve bu zor zaman da benim şahsi fikrim büyük adamlar çıkaracak. Yani öyle görünüyor.
Eyvallah.